Sıra sana gelecek. Susma. Sustuk ya. Sıra sana gelecek. Susma. Sustuk ya. Sıra sana gelecek. Susma. Aferin. Şimdi buradan böyle. Ah Sıdık ol. Ne? Neredesin? Mutfakta. bir Japon yemeği, tamam mı? Japon yemeği mi? Allah kahretsin, sen şimdi niye durup dururken Japon yemeği yapıyorsun Sıtık'a ha? Bana bak, yoksa 23 Nisan diye eve Japonları falan mı davet ettin? Hı? öyle bir şey yaptıysan derhal telefon aç, randevularını iptal et, hiç kimseyi ağırlığım anladın mı? Hanıcığım, kimseyi eve falan çağırdığım yok, tamam mı? Bak şimdi. Bu kendi geliştirdiğim bir eylem biçimi. Sushi'ye bir takım anlamlar yükleyerek bir şeyleri protesto edeceğim. Evet Japon yemeği de olsa nimete anlam yüklenmez, tamam mı? Günahtır, hadi topla bakayım pırlı pırlı çabuk, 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 çabuk! Ya çabuk. karışmasana anne ya! Bu da ışık söndürme ile ilgili bir şey aslında. Size sesimi duyurmanın başka yolu kalmadı. Bak, böyle alttan alta Japon dövüş sanatları değil... ...Japon mutfağı gibi bir mesaj vermeyi düşünüyorum. Gerçi henüz neyi protesto edeceğim? Bulamadım ama. Bana uyguladığınız şiddete yönelik olabilir. <laughs> Her gün Japon mutfağından başka bir yemek pişirerek eylemlerime devam edeceğim. Ben evimde Japon mutfağı <laughs> falan istemem Sızıka. Kocak yerimiz yok bir defa ya. Hmm. hay o kadar yemek yapmak istiyorsan otur dolma falan doldur tamam mı? Heh. hiç olmazsa bana bir katkın olur kız. Yani protestonu dolma doldurarak da yapabilirsin Sıdıka. Olmaz. Bak Türk yemeği pişirirsem... babam lüp lüp sonra da böyle işte bir sigara yakar, mayışır kalır. Ee, halbuki ben adamın beynine ulaşmak istiyorum. Yani önüne böyle bir yemek koyayım ki oturup düşünsün bu kız niye böyle yapmış diye. Bak sen bile mesela bu kız niye durup dururken Japon yemeği pişirmiş diye merak ettin, değil mi? Manyak mısın sen sıdık ayağım? Aa baba yorgun argın işten gelecek. Aç bir ilaç Herifin önüne düşündüren yemek koyacak ya. <laughs> Oldu olacak. Satranç tahtası da koy bari. Hadi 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 biz Japon yemeği falan yemeyiz aptal. Bünyemize ters gelir doyduğumuzu anlamayız hadi. Bu yemeği yapmadan şuradan şuraya gitmem anladın mı? Ee, Japon mutfağını beğenmezseniz yarın da Polonya mutfağından bir şey pişiririm size. Ama benim varlığımın farkına varın artık. Kala ne diyor ya? Yürü kız yürü yürü yürü. Çabuk topla şunları. <laughs> Ahçı değil çıban başı mübarek. Ay seni zaten küçüklükten böyle ilk ettiğin laftan ...nemelen bir şey olduğun belliydi ha. Neymiş benim ilk ettiğim lafa? <laughs> Kullandığım ilk anlamlı sözcük neymiş? Menopoz. İlk önce menopoz dedin sen. Yok canım. Ha öyle öyle. Yani ya da bize öyle geldi artık bilmiyorum. Ondan sonra ben sana bir kızım. <laughs> menopoz deme anneye dedim. Sen bir küstün. Dört yaşına kadar hiç konuşmadın. Ağzını açmadın. Ay ne cins bir çocuk oldun. O yaştan beriydi zaten senin. <laughs> Kimin cins olduğu ortada. Daha bebekken yanlış anlaşılmışım ben mi? De. Ne dediğimi dinlemeden uydurmuşsunuz belli. Sağır deme be kız anneye. Tamam anne. Sustum. Aferin. Kız ne düşünüyorsun öyle sessiz sessiz sen? Bana bak. Kötü bir şey düşünme anne hakkında. Aman yok be. Okuldaki ilk 23 Nisan'ım geldi aklıma. hani senin diktiğin kostümle kelebek olacaktım da... ...babam bir şeye sinirlenip kanadımı koparmıştı. Sonra kaymakama şiir okuyacaktım. Öğretmen tek kanatla olmaz dedi, şiiri başkasına okuttuydum. Kız sen hiç şey unutmuyorsun ha? Deve kili var sende, deve! Bir defa o kelebek yırtma hadisesi... ...hiç de işte senin anlattığın gibi anne babayla ilgili bir mesele değil. Yani mecburiyetten yaptık öyle, yapılması gerekiyordu. Ha, o zaman yapılması gereken kanatlarımı cart diye yırtmaktı değil mi? ...sen bir kere doğru düzgün hatırlamıyorsun bu olayı, tamam mı? Hı. Ben sana o kelebek elbisesini diktim... ...abin tutturdu ben de kelebek olacağım diye... ...baban da erkek evladın kelebek elbisesi mi olurmuş... ...apezevengin evladı diye çok fena kızdı. E, yırttı haline elbiseyi. Yani öyle yapmasaydı şimdi kelebek samim diye anılacaktı. Tuhaf bir kişi olacaktı yani, anla işte he. Sen de ayı kostümü dikseydin abime, çok yakışırdı. Sadako, <laughs> <laughs> ya şey... Sadako, yolla lan terleyin. Başka iyi etmişsiniz, şimdi mahallede kamyon samim diyorlar, ayıya! Her dövüşüne böyle mesut, vahdiyar oluyor yiğidim. <laughs> Baksana, anlattığına göre benim konum kanadım kırılmış... ...ama abimin istikbali kurtarılmış. Anne, siz ikiniz var ya... Ha. ...böyle torunlarınıza örnek gösterilecek birer ebeveynsiniz. Yok ya. Müsaade buyurun, elinizi öpeyim. Yolama kız elimi! Ya! Dalgacı karı! Al lan şunu, oy bakayım, başla. Salak, sanki kendisi sütten çıkmış... Tertemiz kaşık atmak Ulan sen de abinin o simsiyah ninja elbiselerini... ...böyle sırf pislik olsun diye çamaşır suyuna basıp... ...şey yapmadın mı, aklamadın mı ha? Herif sinirinden kudurdu be! Sonradan yenisini diktiydim ama ne var? Eee diktin de öyle küfreder gibi! Çocuğun böyle dövüş elbisesi pislik olsun diye sırf işi dantel oya döşemiş karıya! Habis ruhlu, dengesiz karı! Vallahi olabilir! İnsanın böyle e kadar çocukken henüz böyle kolu kanadı kırılınca... ...daha sonradan böylesi bir psikolojik tablonun ortaya çıkmasını yadırgamamak lazım. Azıcık iz kalıyor tabii insanda. Yine ben iyi sayılırım ya. Hem daha 14 dört yaşındayken... ...örgüt üyesi misiniz lan diyerekten bir tarafına elektrik verilen... ...orasına burasına copla dürtülen çocuklarda kim bilir daha ne izler kalmıştır. Yani onlar yaralı ruhları kırık kanatlarıyla nasıl yürüyüp atılıp karanlıkları devirecekler ki? Kız bana bak, baban az kırmış seni, kolunu kanadını salak! Böyle ileri geri konuşmaya devam edersen, seni de trabaya bağlarlar. Allah'ım elektrik kesilsin diye dua edersin ha! Sanki bir tek senin öyle 23 Nisan'da kolun kanadın kırılıyor. Ulan benim zamanla bir 23 Nisan yaşadım ben he O 23 Nisan'da kuka oldum, kuka! Ya? Hı? Nasıl kuku oldun anne? kukla demek istiyorsun herhalde. Ne dediğini biliyorum ben. Bu yaştan sonra Türkçeyi herhalde senden öğrenmeyeceğiz. Anne var ya kendini acındırabilmek için düpetüz tuz atıyorsun ha. Hayır böyle trafik haftası ilgili bir piyeste kuka rolü oynamış olabilirsin ama... ...Millet Meclisi'nin açılışıyla trafik kukasının ne alakası var şimdi ya? Hadi oradan be, bacak kadar çocuğa niye kendimi acındıracakmışım? Ben bir defa 23 Nisan töreninde kuku oldum demedim ki. Ha? <laughs> Törenden sonra kuku oldum dedim, ha? Nasıl yani? Ee, hadi oradan kaşık ver. İki tane de bardağı doldur pirinci. Ayıkla bakayım, Aa. çabuk. Ha. Of bunu bu kadar yukarı koyma diyorum sana salak. Of. İşte, gene böyle bir 23 Nisan'dayız bir Ben o zaman köy ilkokulunda okuyorum. Ah, yakındaki vilayetten birine o devlet büyüklerinden bir bakan gelecekmiş. Ee? Öğretmen de eh, bu bakanı biz yakından görelim. Buralara kadar gelmiş diye bizi doldurdu bir minibüs. <gülüyor> Hepimiz <gülüyor> hadi şehre indik. Her neyse uzatmayayım. Gezdik, gördük, gittik, ettik. Dönüşte dönüyoruz köye. Hı. Minibüsün tekeri patlamasın mı kız? Eee? Eesi işte. Minibüsü çektiler sağa. ...lastiği onaracaklar. Trafik vızır vızır. Ortalık zifir karanlık. Allah'ın köy minibüsünde de... e ...bu gibi durumlar için... ...hiçbir trafik işareti falan yok. Benim boynumda da posporlu... ...beyaz bir yaka var böyle. Hı -hı. Öğretmen beni minibüsün arkasına... ...on metre öteye dikti. Gelen geçen arabalar minibüse çarpmasın diye... ...böyle Allah'ın ayazında... ...saatlerce öyle kuka gibi durdum kız. Ya... Ondan sonra da on üç yaşıma kadar Kuka Safiye diye adım anıldı. Kuka Safiye mi? <laughs> Kız, hani senin lakabın Ayıboğan Safiye'ydi? Yıkadı be! <laughs> Kız, o sonradan öyle oldu ha. Bir gün dere kenarında çamaşır yıkıyorum Sadık'a. Ha? Hay bir ayı saldırdı üstüme. Ayıyı deride boğuverdim. Ah. Ondan sonra da adım Ayıboğan Safiye diye kaldı. <laughs> Hayret bir şey ya, dede Korkut hikayeleri gibi bir çocukluk geçirmişsin sen ya, yazık! Yazık ki ne yazık, ah, ah! Sen yat da kelebek olduğuna dua et ha. tek kanatlı da olsa Bana bak, çok konuşma, çeneni tut, başımızı belaya sokma. Ben sana daha ne kelebek kanatları falan dikerim. Sahi diker misin kız anne? Dikerim tabii kız, şu yemek bitsin, iki dakikalık iş, hiç! Ama ha? bir daha böyle işler yapma, şu simiş bu simiş, çabuk temizle ortalığı ha, hadi!